Herkese selam arkadaşlar. Evet sevgili Başak Burçlarımız, yükselen burcu Başak, Ay burcu Başak olanlar. Bakalım fincan falımız bize neler söylüyor. Tarihlerimiz de 4 Ocak ile 14 Ocak tarihleri arasında sevgili Başak Burçlarını neler bekliyor arkadaşlar. Hepimiz birlikte dinleyelim bakalım. Özellikle şunu söylemek istiyorum fincanı açmadan önce arkadaşlar. Olumlu olan cümleleri sevgiyle aldım, kabul ettim diye niyetinizi alın. Hatta açıklama yorum kısımlarına da sevgiyle aldım, kabul ettim diye yazarsanız enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Olumsuz olanlar için de daha dinlerken bile iptal ya da tövbe estağfurullah diye konuşursanız ya da söylerseniz, niyet alırsanız içinizden yorumlara da yazabilirsiniz. İptal ya da tövbe estağfurullah diyerekten bilinçaltınıza bu olumsuz kodlamaları, yani anlatılanları kabul etmemiş olursunuz. Ona göre niyetinizi alırsanız bilinçaltınızı ona göre çalıştırmış olursunuz arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım bakalım sevgili Başak Burçlarımızı 4 Ocak ile 14 Ocak tarihleri arasında neler bekliyor arkadaşlar. Sevgili Başaklar, gözyaşları görüyorum sizde. Bunu sevinç gözyaşına yormak istiyorum. Öyle niyetliyorum. Sevinç gözyaşı olsun, güzel haberleriniz olsun. Bir sevinç gözyaşınız var. Ayrıca arkadan bir haberiniz daha var. Yine sevinç gözyaşlarınız var sevgili Başaklar. Evet arkadaşlar. Baktığımızda şöyle Başaklar, kafanızda çok şey düşünüyorsunuz. O kadar çok şey düşünüyorsunuz. Yollara gitmek istiyorsunuz, gezmek istiyorsunuz ama hep önünüz kapalı. Bir türlü harekete geçemiyorsunuz. Bir türlü eyleme geçemiyorsunuz. Sizi durduran ne? Sevgili Başaklar, neden duruyorsunuz? Durma sebebiniz nedir? Düşünüyorsunuz fakat hareket, eylem görmüyorum burada. Sizin kolaylıkla harekete, eyleme geçmenize niyet ediyorum. Bunun için ne yapabilirsiniz? Yazın. Ben evet şuraya gitmek istiyordum ya da şu planı şunun için bir yolculuk yapmam gerekiyordu. Neden harekete geçemiyorsunuz? Zihninizde, bilinçaltınızda sizi durduran konu ne? Durduran travma ne arkadaşlar? Neyi bahane ederekten harekete geçmiyorsunuz? Bunu çözmeniz gerekiyor ve bulmanızı, çözmenize niyet ediyorum arkadaşlar. Şimdi evet gerçekten bakıyorum bir sürü niyetler, programlar var ama hep oturduğunuz yerden hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Hareket, eylem görmüyorum burada. Harekete ve eyleme geçmeniz için Mars gezegeninizi çalıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, astrolojide Mars gezegeni hareket, eylem demektir. Sizi harekete geçirmesi demektir. Yani hayatınızda Koç burcu olan birinin ve Aslan burcu olan birinin düşünceleri sizi harekete geçirebilir. Ya da Akrep burcu, Akrep burcu da Mars'tır. Bu kişiler sizi harekete geçirebilir arkadaşlar. Bu kişilerden alacağınız öneri, teklif, hadi gel, hadi birlikte gidelim ya da şunu birlikte yapalım ya da şöyle şöyle yapsan daha mı iyi olur gibi fikirlerine sizler harekete geçebilirsiniz. Bunu denemenizi tavsiye ediyorum size.
Kafa karışıklığınız var. Küçük küçük haberler alıyorsunuz. Dışarıdan hep küçük küçük haberler geliyor arkadaşlar. Fakat bir taraftan da kenara koyduğunuz, biriktirdiğiniz bir düşünceniz var. Böyle kenarda duruyor. Ben bunu nasıl çözebilirim ya da nasıl çözmek istiyorum, nasıl çözmeye çalışsam ya da kimin sayesinde, kimin yardımıyla çözsem diye düşünüyorsunuz. Bir de ayrıyetten kızdığınız, sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz biri var kafanızın, beyninizin içinde. Ya ben nedense şu anda bu başaklara bakarken hep beyinlerinin içinden konuştuğunu görüyorum onların. Onlar sanki insanlara diliyle konuşmuyor, beyinlerinin içinden konuşuyor arkadaşlar ya. Şu anki bile kafasında kızdığı, küstüğü kişi beyninin içinden konuşuyor. Çok enteresan. Sadece beyninin içinde konuşuyor. Siz demek ki 4 Ocak ile 14 Ocak tarihleri arasında olumsuz düşünceleriniz, kızdıklarınız, öfkeleriniz neler varsa insanlara söyleyememe modundasınız arkadaşlar. Dilinizle konuşamıyorsunuz. Beyninizin içinde bu nedir? Siz kendi zihninizi çok yorarsınız ve kendinize zarar verirsiniz. Bence konuşun ya. Öfkenizi kusacaksınız, kusun. Bazen çıldırmak gerekir. Bazen bağırmak gerekir. Bunu yapmanız gerekiyor. Bakın biraz önce ne dedim size? Mars'ınızı harekete geçirmeniz gerekiyor dedim değil mi? Belki de bu hareketi, eylemi yaptığınız zaman siz de eyleme ve harekete geçmiş olacaksınız. Çıldırmak. Evet arkadaşlar, Başak Burçları'nın mottosu çıldırmak. Ben bu kadarını söylüyorum. Çıldırmak. Evet arkadaşlar, evet kenarda bekleyen bir sıkıntınız vardı. Bu iki kişiyle ilgili olan bir sıkıntı. Bu süreci biraz beklemeniz gerekiyor. Bu sizin tek başınıza çözebileceğiniz bir konu değil. Biraz önce ne dedim? Nasıl çözsem diye düşünüyorum dediğinizi söyledim size. Fakat kendi başınıza çözemeyeceksiniz arkadaşlar. İki kişiyle ilgili bir konu. Sanki bu düşündüğünüz iki kişi kimse bunların kararı ve düşüncesiyle oluşacak ya da onların hareket eyleme geçmesiyle gerçekleşecek bir sorun çözme eylemi olacak bu. Bu sizinle alakalı değil, onlarla ilgili ve siz sadece bence karşıdan seyredin. Bakın bazen bazı şeylerin olması gerektiği gibi olması gerekir. Kişi o anda neyi yaşaması gerekiyorsa yaşaması gerekir. Bir öğrenmesi gereken şeyi öğrenmesi gerekir. Bence bırakın sevgili Başaklar. Kendinizi niye düşünmüyorsunuz ya? Ya bir kendinizi düşünün artık ya. Etrafınızdaki hep insanları düşünüyorsunuz. Şu anki fincana baktığım zaman hep zihniniz konuşuyor ve etrafınızdaki insanlarla meşgulsünüz. Sevgili Başaklar, kendinizi sevmenizi öğrenmenize niyet ediyorum. Evet. Onun haricinden biriyle ilgili bir duanız, bir meditasyon çalışmanız var, bir ritüeliniz de olabilir. Kalkmışsınız ayağa, onunla ilgili bir dua, bir ritüel, bir meditasyon yapıyorsunuz. Ona niyet ediyorsunuz. O kişi kimse. Bakın yine hala başkasından konuşuyorum, farkında mısınız? Yine başkasını düşünüyorsunuz. Ya siz neredesiniz? Bu fincanın neresindesiniz siz? Sevgili Başaklar.
Arkanıza da birini almışsınız. O kişiyle de ilgili arkanızdaki kişiyi de bakın hem başkasının için dua ediyorsunuz hem de arkanıza aldığınız biri var. Korumaya almışsınız sanki bu kişiyi. Onun için de o şekilde dua ediyorsunuz. Sizin niyetleriniz, düşünceler hep temiz. Anlıyorum sizi. Fakat biraz da kendinizi tanımanızı ve kendinizi sevmeniz, kendinizi düşünmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sevgili Başaklar, vallahi başından beri hep başkalarını anlatıyorum sanki zihninizi, başkalarını düşünmenizi. Ya sizin kendinizle ilgili bir şeyiniz yok mu hayatınızda ya? Arkadaşlar iki kişiyle ilgili olarak karşı karşıya geleceksiniz. Şurada bir şey gördüm çok şükür. Birinle konuşma yapacaksınız. Sen de sıkıntılı gidiyorsun. Karşındaki kişi de sıkıntılı ama sanki bu sıkıntılı karşı karşıya gelme konusu çok güzel bir şekilde tatlıya bağlanıyor. Görüşme neyle ilgilisi olumlu olarak çözülecek arkadaşlar. Çok şükür bir şey buldum sizinle ilgili. Kısa yollarınız var. Onun arkasından gitmek istediğiniz yolculuklarınız var. Yolculuklar yapacaksınız. Yolculuklarınızı yapıyorsunuz ve size bir iki yolculuk açık gözüküyor. İki yolunuz. Bu yolculuklar size iyi gelecek ama arkasından gelecek üçüncü bir yolculuk daha düşünüyorsunuz. Bu olumsuz kapalı gözüküyor. Şimdi sevgili Başaklar, baktığımızda kendinizle ilgili sanki kendinizden vazgeçmişsiniz. Kendinizi düşünün, iş hayatınızı, aşk hayatınızı. Ve ben size şunu sormak istiyorum. Öncelikle kendinizi seviyor musunuz? Kendinizden sonra kimi seviyorsunuz? Kendinizden sonra. Kendiniz için ne yaptınız? Yani Başaklar öyle bir fincan falı ki bu. Şimdi burada 4 ile 14 Ocak tarihlerine bakıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz ve kolektif enerjiye bağlı olan bir şey bu. Kolektif enerjiye niyet ediyoruz. Ben iş hayatıyla ilgili bazı başakların dışarıda çalışan, kendi işi olmayıp dışarıda çalışan başaklar için diyorum ki rutine gidiyorsunuz ama bir karar vermeniz gerekiyor çalıştığınız işle ilgili. Bir değişim kararı ama şu anda bunun için bir iki aylık daha zamana ihtiyacınız var. Ondan sonra bu kararı netleştirebilirsiniz. Buna bile karar verememişsiniz. Sevgi olayını söyledim. Kendinizi seviyor musunuz? Önce kendinizi sevmenize niyet ediyorum. Kendinizden sonra kimi seviyorsunuz? Lütfen bu sorunun cevabını yorumlara yazmanızı istiyorum. Gerçekten kendinizi seviyor musunuz sevgili Başaklar? Kendinizi sevmeyi öğrenmenize niyet ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi işle ilgili bu aşkla ilgili sevgiyi önce tanımanız, sevginin ne demek olduğunu tanımını bulmanız gerekiyor. Onun haricinde hep başkalarıyla ilgili dedik. Bakalım şimdi tabakta neler çıkmış. Tabağa da bir bakalım. Tabakta ne diyor? Tabağımızda zaten güzel haberler çıkmıştı biliyorsunuz. Güzel haberler gelecekti. Gözyaşları vardı. Biz bunu sevinç gözyaşına yormuştuk. Ayrıca onun arkasına yine gelecek sevinç gözyaşları. Evet, bunlar hep böyle başkalarına ilgili haberler. Hep başkalarına ilgili haberlerin derdindesiniz.
Tabak hanedir, ailenizdir, etrafınızdaki insanlardır. Düşündüğünüz çok konular var. Etrafınızdaki insanların, herkesin hayatını mükemmel yapmak istiyorsunuz. Bunu siz gerçekleştiremezsiniz. İnsanlar kendi seçimlerine ve kararlarına göre gerçekleştirebilir sevgili Başaklar. Kendinizi önce düşünmenizi istiyorum. Şu anda siz kendiniz için bazen çok şükür elhamdülillah dediğinizi duyar gibiyim. Böyle kendinize nefes almak, evet basit şeylerle mutlu olan insanlarsınız. Ama bence daha farklı bir hayatı yaşamak için kendinizle ilgili kararlar almanız gerekiyor. Hem iş hayatınızla ilgili hem aşk hayatınızla ilgili kendinizi yukarı taşımanız gerekiyor sevgili Başaklar. Etrafınızdaki insanları görüyorum hep yani ama onun haricinde siz temizsiniz, iyi çıkmışsınız. Bazı Başaklarda sanki böyle uzun biraz zamana geçeceğim ama 2025'in Mart'tan sonrası Nisan-Mayıs ayında yurt dışı olayları gündeme gelebilir. Şu anda bazı Başakların bize işte yurt dışı olayları, vize, evrak işleri de olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi sevgili Başaklarımız diyelim ki bir niyet tutacağız. Evet arkadaşlar, şu anda bu videoyu dinleyen kimler varsa kolektif enerjiye niyet ediyorum. Niyetlerinizi tutun. Ben de sizin için tuttuğunuzu düşünüyorum. Şu anda bu videoyu seyreden arkadaşların niyetlerinin olmasına niyet ediyorum diyorum. Bakalım niyetimiz bize ne anlatacak? Niyetimiz bize ne söylüyor biliyor musunuz? Diyor ki çok hızlı gerçekleşiyor. Çok hızlı düşündükleri bir konu, bir dilek, bir niyet. Fakat öyle bir noktaya geleceksiniz ki diyor sevgili Başaklara, olma noktasındayken bir erkek tarafından düşüncenizden, fikrinizden vazgeçirtileceksiniz. Farklı bir döneme, farklı bir noktaya ilerleyeceğini söylüyor. Sizin için önemli bir şeyse, size ait, kendinize ait bir şeyse bu yolculukta dediğinizde niyetinizde devam etmeniz lazım. Ama bir başkası sizin fikrinizi değiştiriyorsa bilin ki sevgili Başakların demek ki başkalarının iyi niyeti üzerine ya da başkalarıyla ilgili bir konu üzerine niyeti onların dediğine göre yaşayacaktır. Bunu yapmamanızı tavsiye ediyorum. Kendiniz ön plandaysa ilk niyetinizde dileriz. Kendiniz varsınız bu niyette. Lütfen hedefinizde şaşmadan ilerleyin ve bu erkeğin sizi yanıltmasına izin vermeyin diyorum sevgili Başaklar. Evet arkadaşlar, kanalıma yorum yapabilirsiniz, like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Alma vermesi dengesini böylece sağlamış oluruz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu olanları yazıyorsunuz, aldım sevgili kabul ettim diyerekten. Olumsuz olanları da iptal, tövbe estağfurullah dediğiniz zaman zaten iptal edilmiş olur. Sevgiyle kalın diyorum, hoşça kalın.